Boyun fıtıkları da aynı bel fıtıkları gibi boyundaki zorlanmalara ve e, şeylere bağlı olarak, e, yapısal bulgulara bağlı olarak gelişebiliyor.
Tanı yöntemi aynı mıdır peki?
Tanı yöntemi de aynı. Yine M R, yine direkt film yani e, kullanıyoruz. E, ve buradaki basılar aynı şekilde. Bu sefer boyundan kola, sırta, omza yayılan, e, enseye yayılan ağrılar şeklinde hasta e, bize geliyor. İşte e, kolumun e, kuvveti azaldı, uyuşukluklar başladı, e, elimi tutamıyorum, eski gücüm yok, çaydanlığı tutamıyorum, düşürüyorum işte e, şeklinde. Özellikle gece ağrılarından e, çok şikayet ediyor hastalar. E, yastık beğenemiyorum, başımı nereye, kolumu nereye koyacağımı bilemiyorum şeklinde ağrılarla e, bize geliyorlar. Bunlar da yine aynı şekilde kuvvet muayenesi, duyu muayenesi, işte boyun hareketlerinin muayenesini yapıyoruz. Ve M R tetkikleriyle, röntgen tetkikleriyle tanımızı koyuyoruz.